Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin bana sormuş olduğu sorulara söyleyeceğim. Yani cevaplandıracağım. İlk sesli videom olduğu için biraz teşekkür ediyorum. Normal bence. Tamam, hadi o zaman sorularımıza geçelim. Birinci soru, en sevdiğin PKXD güncellemesi nedir? Aslında ben PKX'nin bütün güncellemelerini seviyorum ama galiba en sevdiğim Paskalya güncellemesi olabilir. İkinci sorumuz, en sevdiğin meyve. En sevdiğim meyve muz ve çileği çok severim ama ikisinden birini seçecek olursam çileği daha çok severim ben. Üçüncü sorumuz, gerçek yüzünü kaç abonede göstereceksin? Ben gerçek yüzümü pek göstermeyi düşünmüyorum. Göstersem de yani kreatör olduğunda falan gösteririm. O da pek yani mümkün gibi gözükmüyor bana, olacağım pek hissetmiyorum. Neyse, dördüncü ve son sorumuz, kaç yaşındasın? Şimdi ben canlıda yanlışlıkla söylemiş olabilirim. Yani LGS öğrencisi olduğumu söylemiştim. Bazılarınız fark etmişti bence kaç yaşında olduğumu. Yani fark etmeyenler için söylüyorum, ben şu an 13 yaşındayım. 13,5 yani. Bir 6 ay sonra 14'üme gireceğim yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Ve 600 abone olmak üzereyiz. 600 abonede o yeni gelen kedinin çekilişini veya horoz şahinin çekilişi yapacağım bir tane. O 600 abone olunca çekilişini yapacağım. Neyse, hepinizi tekrardan çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşçakalın.